Herkese merhabalar. Ben Arena Hukuk Bürosu'ndan Avukat Mücahit Ahmet. Bugün iş hukukunda ihbar tazminatı ile alakalı kısa bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. İhbar tazminatı iş belirsiz süreli iş sözleşmesinin işçi veya işveren tarafından İş Kanunu'nun on yedinci maddesinde belirtilen ihbar önerilerine uyulmaksızın feshedilmesi durumunda işçinin işvereninden veya işverenin işçisinden talep edebileceği bir tazminat türüdür. Bu özelliğiyle diğer tazminat türlerinden, iş hukukundaki tazminat türlerinden ayırt etmesi mümkün bir tazminattır. Kıdem tazminatı, sendikal tazminat gibi diğer tazminat kalemleri yalnızca işçi tarafından talep edebilirken ihbar tazminatı aynı zamanda işveren tarafından işçisinden talep edilebilecek bir tazminattır. Dolayısıyla bu yönüyle diğer tazminat türlerinden ayrılır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun on yedinci maddesinde ihbar süreleri düzenlenmiştir. Buna göre işçinin iş yerindeki kıdemi altı aydan daha kısa bir süreyle devam etmiş ise en az iki hafta öncesinde, altı ayla bir buçuk yıl arasında süren hizmet sürelerinde dört hafta, bir buçuk yılla üç yıl arasındaki hizmet sürelerinde en az altı hafta, üç yıl ve daha uzun süre iş sözleşmelerinde ise en geç sekiz hafta öncesinde iş akdinin sonlandırılacağının karşı tarafa bildirilmesi gerekiyor. Bu bildirim herhangi bir şekil şartına tabi değildir fakat ispatlanmasının kolay olması açısından noter aracılığı yapılmasında yarar bulunmaktadır. Bununla birlikte feshin işçiye veya işverene derhal fesih hakkı tanıyan durumlardan birisine dayandırılmaması gerekiyor. Yani İş Kanunu'nun yirmi dördüncü veya yirmi beşinci maddesinde sayılan sebeplerden herhangi birisine dayanarak işçinin veya işverenin iş akdini feshetmesi durumunda ihbar tazminatı hak edişi ortaya çıkmayacaktır. İhbar tazminatının hesabı ile alakalı da yine bu süreler dikkate alınarak bir tazminat hesaplanır. Yani işçinin geçirmiş olduğu hizmet süresi esas alınarak, yani altı aya kadar çalışmış bir işçi için örneğin iki haftalık bir ücreti tutarında ihbar tazminatı hesaplanarak karşı tarafa ödenmesi gerekir. Başta da söylediğimiz gibi aynı şekilde aynı hesaplama yöntemiyle işverenin de bu tutardaki tazminatı işçisinden talep etme hakkı bulunmaktadır. Bu ve buna benzer konularda hukuki destek almak için her zaman bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.